Aşağıda verilen iki bidonun birinde 104 litre, diğerinde 120 litre iki farklı cins yağ bulunmaktadır. Bidonlarda bulunan yağların tamamı birbirine karıştırılmadan eşit hacimdeki şişelere eksiksiz bir şekilde doldurulacaktır. Kullanılacak şişelerin hacmi litre cinsinden bir doğal sayı olduğuna göre bu şişeleme işlemi için en az kaç şişeye ihtiyaç vardır? En az kaç şişeye ihtiyaç vardır diye sorduğu için buradaki şişelere doldurulacak yağ miktarlarının maksimum litre olması gerektiği göz önünde bulundurulmalı. 104 ile 120 litrenin en büyük ortak bölenine bakacak olursak şişelere doldurulabilecek en fazla litre yağı hesaplamış olacağız. Şimdi 104 ile 120'yi 2'ye bölersek eğer 52'ye 60 yapacaktır. Buraya bir işaret koydum. Tekrar 2'ye bölersek burası 26, burası da 30 yapacaktır. Tekrar işaret koyuyorum. Tekrar 2'ye böldük. 13'e 15 yapacak ve daha fazla böleni olmadığı için burada bırakacağız. Aslında burada şişelere koyacağımız miktarın 2'nin küpü yani 8 litre olduğunu görüyoruz. En az kaç şişeye ihtiyaç vardır diye sormuştu. 104 litrelik zeytinyağını 8 litrelik şişelere koyacak olursak burada 13 tane şişeye ihtiyacımız olduğunu görebiliriz. Diğer kısma bakalım. 120'yi de 8 litrelik şişelere koyacak olursak burada da 15 tane şişeye ihtiyaç duyacağız. Burada bize toplamda en az ne kadar şişeye ihtiyaç vardır diye sorulduğu için 13 ile 15'i topladığımız zaman toplamda 28 tane şişeye ihtiyaç olduğunu göreceğiz. Doğru cevabımız C seçeneği olacak.